Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz. Artık tüm stadyum müthiş bir coşkuyla maça odaklandı.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Çok yerinde bir müdahaleyle topun kontrolünü alıyorlar. Davor Şuker, Giroud, Joko, Giroud büyük bir tehlike yaratabilir. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Şimdi büyük bir tehlike. Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Forlan, Andres Iniesta. Önemli bir hücum şansı. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Joao Cancelo topu tehlikeli alandan uzaklaştırdı. Faul, serbest vuruş tehlikeli olabilir. Ve gol! Frikikten nefis bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Ve durum iki sıfıra geliyor.
Forlan. Arkadaşına göndermek istediği yerden pas az farkla dışarı çıkıyor. Taç kullanılacak. Nico Gonzalez. Giroud. Yerinde müdahaleyle topu kesti. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı. Giroud. Topu rakibinden almayı başardı. Taç atışıyla oyun sürecek. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İlk devre Real Madrid için iyi geçmedi. Bakalım kalan sürede neler olacak? Joe Cole, Forlan ve Nuno Mendes topu aldı. Hücumda bir fırsat yaratmak için ileri çıkıyorlar. Ve yakın mesafeden iyi bir vuruş yapamadı.
Pozisyona girme konusunda hiçbir sıkıntısı yoktu ama güzel vuramadı.
Real Madrid topu tutamadı. Forlan. Ve topu bir kez daha ağlara göndererek hat-trick yapıyor.
Şimdi golün tekrarını izliyoruz. Oradan vurmasını biz de beklemiyorduk ama öyle bir vuruş yaptı ki kaleci çaresiz kaldı.
Ve evet, şimdi oyuncu değişikliği yapılacak. Fark açılıyor. üç sıfır. Kainz, Davor Şuker. Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Donnarumma neredeyse hiç zorlanmadı. Giroud, Davor Şuker ve kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Joe Cole. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Rakibin topunu karşılıyor.
Maçın son düdüğüne kısa bir zaman kaldı ve ev sahibi takımın ciddi bir üst. Şimdi hızlı atağa çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı, karar offside. Ve maçın bitiş düdüğü geliyor. Real Madrid bugün kaybederek hayal kırıklığı yaşıyor.
Rakip kendilerinden daha üstündü. Bunun neticesinde ağır bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldılar.